Değerli arkadaşlar, sevgili uzman çavuşlar ve aileleri, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun inşallah. Hepiniz YouTube bilgilendirme yayınımıza hoş geldiniz. Bu arada evvelki gün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başlatmış olduğu Kuzey Irak'taki Pençe Şimşek, Pençe Yıldırım harekatlarında Rabbim Silahlı Kuvvetleri'nin aslanlarının yanında olsun. Rabbim kaza bela vermesin. İnşallah muzaffer bir şekilde yurda geriye dönerler. İnşallah bu hain terör örgütünün kafasına demir balyoz gibi yumruklarını indirirler. Her e, daim tüm millet olarak dualarımız yiğitlerimizin yanında. İnşallah kaza bela olmadan e, yurda geriye başarılı bir şekilde dönmelerini bekliyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize selamlar değerli kardeşlerim. Şırnak Bağlıca'ya selamlar. Sanmaz. Selam söyle. Arkadaşların hepsine selamlarımızı söyle. Bu arada siz sorularınızı yazmadan önce bu yeni kurulacak uzman çavuşlar adına kurulacak olan kamu yararına dernekle alakalı şu anda Milli Savunma Bakanlığı katılacak olan dernekleri tespit etti ve o derneklere kurucu kurullarını e, bildirmeleri amacıyla yedişer kişilik kurucu kurullarını bildirmesi amacıyla yazı yazdı. Bu ayın sonunda dernekler bu yedişer kişilik yazılar yazacak. Biz de yazımızı yazdık, göndereceğiz. Sonrasında bu yedişer kişilik heyetler kendi aralarında bir kurucu genel başkan ve kurucu yönetim belirleyecek ve iki ay içerisinde de derneğin tüzüğünü yazıp İçişleri Bakanlığı'na verecek. Bu arada bazı dernekler kendi aralarında Güneydoğu Anadolu Bölge Başkanı, il başkanı, ilçe başkanı, bilmem ne başkanı diye başkanlıklar seçmiş. Onların hiçbir geçerliliği yok.
Kurulacak olan dernekle beraber kurulacak olan kamu yararına dernekte il başkanlıkları, ilçe başkanlıkları verilecek. Kamu yararına olan dernekte verilecek. Şu andaki verilen dernekteki başkanlıkların falan hiçbir geçerliliği yok. Yarın onların hepsi dernekle beraber iptal olacak. Bu dernek kurulduğunda, kamu yararına dernek kurulduğunda aynı TESUD gibi, TEMAD gibi, Astsubayların Derneği gibi kurulduğunda il ilçe başkanlıkları belirlenecek. Biz alırsak biz belirleyecek, başkası alırsa başkası belirleyecek. Şu anda kurulu olan e, uzman çavuş derneklerinden bir tanesinin her, her birine ilçe başkanı, il başkanı atıyor. Onların hiçbir geçerliliği yok. Dernekler de kapanacak. Dernekler. Kanun açık net. Eğer derneği kapatmak istemiyorsan uzman çavuşla alakalı olmayan bir e, hak arama bağlamına gireceksin diyor. Eğer uzman çavuş diyeceksen sen ismini değiş, değiştirmeyeceksen, tüzüğünü değiştirmeyeceksen seni kapatacağım diyor. Yani şu anda bir derneğin çeşitli şeylerde başkanlıklar vermesinin amacı e, ne olduğunu ben çözemedim. İnşallah bu ay içerisinde kurucular kurulu belli olacak. Ondan sonra da e, derneklerin verdiği kurucular kuruluyla beraber iki ay içerisinde tüzüğü yazılıp faaliyete geçmeye başlayacak. Biz de takibindeyiz. Biz de yardımcı oluyoruz. Başkanım bu bekçilerin rütbesi ne olacak demişsin. Furkan Acı anlamadım. Başkanım bu bekçilerin rütbesi mütbesi yok. Bekçilerle bizim aslık üstlük ilişkimiz yok. Furkan Acı. altıncı Komando Tugay'ına selamlar. Murat Doğan teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim. Hasan Emir selamlar. Gül Baba Hudut Taburuna selamlar. Gül Baba'ya da geldim ben. Daha önce e, orada Zeytin Dalı Harekatı'nda gelip oradaki yiğitleri karşılamış. Zeytin Dalı Harekatı içinde iki tane kurban kesmiştik. O iki tane kurbanın çobandan faturasını alamadık diye şu anda mahkemede yargılanıyoruz. Onun hesabını veriyorum ben. O Gülbaba'da kestiğimiz iki bin on sekiz yılındaki iki tane kurbanın devlet diyor ki çobandan niye faturasını almadın kardeşim? Tutanak tutmuşuz, tutanak kabul değil diyor. Köyün muhtarını imzalatmışız, o kabul değil diyor. Ya bunun videosu var. İki tane videosu var kesilen kurbanların, onlar kabul değil. Bunun faturası olacak diyor. Şu anda hesap veriyoruz mahkemede o iki tane kurbanla alakalı.
Komutanım İsmail Uçar E garnizonda E garnizon dediğin neresi onu da anlamadım. dokuz yıl çalıştım. Şimdi tekrar doğuya gideceğim. Üçüncü doğu mu yoksa doğu, dördüncü doğuya mı gidiyorum? Üçüncü doğu bitmiş, dördüncü doğuya gidiyorsun İsmail Uçar. Yani bir yıl içerisinde, bir tayin içerisinde dokuz yıl çalıştıysan ikinci doğuna gidiyorsundur İsmail. Sen şimdi batıya şeye gittin. dokuz yıl nerede çalıştın ben anlamadım. Batı'da mı çalıştın? Doğu'da mı çalıştın? Neyi demeye çalışıyorum ben anlamadım orada İsmail. Bir daha sor onu. Doğu'da uzatarak, temdit ederek bu üçüncü doğudan sonra verilen bir tazminat var. Onu almak için soru soruyorsan şayet senin kendi uzattığın, temdit ettiğin şeyler oradaki fazla şeyden sayılmaz. Yani bir doğu süresinde iki doğu süresini bitirip de iki doğuyu gerçekleştirdim ben olmaz İsmail, eğer onu soruyorsan. Erzurum'a selamlar. Sağlık raporu için heyete girecek. Alımda yazılı olan asayiş ve komando yazısı neye göre asayiş, neye göre komando olur? Asayiş komando olur, asayiş olur, komando olur. Jandarma Genel Komutanlığı'nda görev yapar veya silahlı kuvvetlerde görev yapar raporuna gidersiniz. Orada komando olamaz raporu alırsanız asayişe yönlendirilir. O amaçla gönderiliyor. Asayişte çalışırken de komando olur raporu alabilirsiniz. İlerleyen bir dönemde bunun anlamı komando birliklerine de tayin olabilirsiniz anlamını taşır. Erkan, bu yeni kurulacak derneğin kurulumu bir yıla kadar daha sürer. Bir yıl daha federasyon faaliyetini sürdürecek. Bir yıl daha sürer. İki ay kurulum var. O iki aydan sonra üç buçuk dört ay sonra seçimi var. Seçimden sonra bilmem binası kurulması, cartı curtu, bir yıl daha federasyonun bir yıl daha sizlerin haklarıyla alakalı, özgür haklarıyla alakalı mücadele edecek. Bu seçim sadece emekliler verecek değerli arkadaşlar. Emekliler verecek. Sesim nasıl sesim? Bozuk mu sesim? Bir yazarsanız ses bozuk diyor bizim moderatör. Ama buradaki aldığım şeye göre de ses iyi geliyor. Sesim nasıl değerli arkadaşlar? Seste sıkıntı var diyor. Çok çok sıkıntı var.
Tamam, yeniden yeniden açalım değerli arkadaşlar. Yeniden açalım. Kapatıyoruz bu yayını, yeniden açıyoruz.